Merhaba. Evet, sabah yürüyüşümüzden geldik ve akşam için damla sulamaya katacağımız e, organik sıvı gübreleri şey yapıyoruz, e, karıştırıyoruz ve hazırlıyoruz. İşte mikroorganizmalar var bunlarda. Deniz yosunu falan var. E, evet, mikroorganizma. Ya e, bir tonluk tanka bunları kattım. Çok az ayırıp şimdi kalanlarını da domateslerime ve işte patlıcanlara e, ve diğer fidelere katacağım. Hazırım.